Sevgili dostlar merhabalar, hoş geldiniz. 5 Kasım Çarşamba 16.33'ten sizlere sesleniyorum. Umarım iyisinizdir. 2025 yılındayız. 2025 yılının en önemli özelliği kolektif olarak beta frekansa herkesin geçmesi, Teknolojik Üsler Birliği'nin tasarruflarıyla, gemileriyle bütün yeryüzü, tüm bilinç varlıkları frekans yükseltiyor. Eş zamanlı olarak bizler de gruplarımızda bazı uygulamalar yaptık biliyorsunuz. 8. çakraya kadar mühürler, uygulamalar yapıldı. Ve kardeşlerimiz frekansları yükseldiği için birleme yapıyorlar ve bu mesaj odağı haline gelebiliyorlar. Yani frekans ne kadar yükselirse mesajcı olarak akit vermiş ve bu dünya düzlemine gelmiş bulunan kardeşlerimizle yavaş yavaş bu özellikler açılmaya başlıyor. Bu nedenden dolayı da dikkat edilmesi gereken bazı konular var. Geçmişte çok ciddi uyarılar yapılmış, olumsuz tecrübeler gözlemlenmiş ya da yaşanmış. Dolayısıyla bunlar üzerine sert ve ciddi uyarılar yapılmış. Öncelikle ben size bugün İlahi Teknolojik Axoy Ra Bilgelik Öğretisi'nde Üstad Cenap Başman'ın Axoy Matu olarak makrosu biliyorsunuz, ilahi görevlidir. Buraya bedenlendiği zaman ilahi hiyerarşinin onun üzerinden aktardığı bazı bilgiler var, getirdiği bilgiler var. Özünden açığa doğaçlama yoluyla çıkararak programlar içerisinde bu mesajcı odaklarıyla ilgili ne oldu, arka planda ne gibi sıkıntılar olabiliyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor, bununla ilgili açıklamaları var. Hazırsanız başlıyorum. Mümkünse defterinize yazın, üzerinde tefekkür edin. Mesajcı güç odakları için çok önemli uyarıdır. Biyokompütüründeki özgüven kodlarını açamayan insan faktörü, şuur düzeyinde Orion 21'leri tarafından oluşturulan paraziter bilgi hamulelerine indekslenerek özüne olan özgüveni sağlamaktan aciz kaldığı için kişisel güveni bu bilgilere dayalı olarak kişisel güven ve kibirlilik frekansıyla oluşturur ve özünün değer verdiği doğru devinimli bilgilerden mürekkep olan özgüvenli şuur düzeyini oluşturacağı yerde özünün değer vermediği ters devinimli bilgilerden mürekkep olan ve tahtel şuur düzeyi denilen sahte şuur düzeyini oluşturur. Uzun bir cümle izlediniz. Bu cümleyi tekrar bir okuyalım. Sizlerin de yazması açısından. Biyokompütüründeki özgüven kodlarını açamayan insan faktörü. Şuur düzeyinde Orion 21'leri tarafından oluşturulan paraziter bilgi hamulelerine indekslenerek Özüne olan özgüveni sağlamaktan aciz kaldığı için kişisel güveni bu bilgilere dayalı olarak kişisel güven ve kibirlilik frekansıyla oluşturur. Ve özünün değer verdiği doğru devinimli bilgilerden mürekkep olan özgüvenli şuur düzeyini oluşturacağı yerde özünün değer vermediği ters devinimli bilgilerden mürekkep olan ve tahtel şuur düzeyi denilen sahte şuur düzeyini oluşturur. Tamam. Şimdi bu bilginin orijinali. Bu bilgiyi orijinalin üzerine Axoy Matu'nun, Cenap Başman'ın çok hararetli ve sert yorumları olmuş burada. Belli ki gerçekten bu eğitimleri aldıktan sonra frekansını yükselten insanların bir süre sonra bu ters devinimli mesajlar getirmeye başladığını gözlemlemiş ve onun üzerine sert bir konuşma yapmış. Bu konuşma metnini aynen sizlere aktarıyorum. Açıkça burada Orion'un gözü kulağı, eli ayağı olmak mümkün. Sirius'un eli gözü kulağı olmak varken tutuyor, kişisel güven kodlarını açıyor beyninde ve özgüven kodlarını açamıyor. Açmada pasif kalıyor. Özgüven kodları açmazsa ne oluyor? Onun enerjisi ve bilgisi açığa çıkmadığı için, yani özgüven kodlarının, kişisel güven kodları açılınca da bu sefer egosantrik irade boyutunun etkinlik merkezindeki güdüm gücü devreye giriyor. Ve bu şekilde de olgulamalar tahakkuk edince Orion'a açık pencereler oluşuyor. Orion'a açık pencereler oluşunca o pencerelerden Orion 21'leri hazırladıkları program buğutlarını devreye sokuyor. Nasıl sokuyor? Paraziter bilgi ve enerjiyi, ters devinimli bilgi ve enerjiyi ters devinimli porlara yüklüyor ve insanın beynindeki genetik uzay bölgelerini açıp ekiyor ve orada açıyor. Açılınca eline alıyor kalemi, yazıyor o varlık. Nereden geldi bilgi? Orion'dan. İşte bu, al sana mesaj diyor. Çoklarının hali böyledir. Gittikçe kişiselleşmiştir o kişi. Alabildiğince kişiselleşmiş. Öyle bir hale gelmiş ki kibirlilik olma frekansından ben bana yeterim diyor.
Orada bir hararetli bir anı var. Bu nasıl bir sırra karşı gelmektir? Bütünsel birlik sırrına karşı gelmektir. Ben bana yeterim diyor. Bir de Orion yutturmacası devreye sokulan mesaj niteliğindeki şeylere kanıyor. İnsan bu geçiş döneminde kendi kendinin mürşitidir, kendinin tanrısını yaratacaktır gibi ifadeler konuşuyor. Orada tekrar bir hararetli demiş ki ne yaptın sen, ne yaptın demiş. Böldün insanları. Nasıl bir insanın bir insana yararı dokunmaz? Elbette burada birlik, beraberlik düzeninin sağlanması için her bir insanın kendi imkanını diğer insanlara kullandırması gerekir. Ama sen ne yaptın? Tekelci mantığa uygun bir insan gibi kendine yetiyor, mürşit gerekmez dedin. Ben kendime yeterim, mürşit gerekmez dedin diyor Üstad Cenap Başman Axoy Matu. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar şöyle bir dinlediniz. Gayet olduğu gibi frekansıyla aktarmaya gayret ettim bu konuyu. Şimdi burada bu konuşmanın üzerinden şunu anlatmaya çalışayım size. Hani biraz daha açıklayalım. Bu ilahi hiyerarşiden biyokompütürdeki özgüven kodlarını açamayan insan faktörü, buradaki özgüven kodları ve kişisel güven arasındaki farkı iyi görmemiz gerekiyor. Hatta ben bunu şöyle anlatabilirim. Bir gün hocamıza dedim ki ben ilahi teknolojik öğretileri öğrendiğim hocamıza dedim ki ben dedim özgüven eğitimi vermek istiyorum. Bana dedi ki ben bayağı yani uzun sürelerin kişisel gelişim taraflarında eğitimcilik yapmış biri olarak bunu söylemeye çalışıyorum. Sen dedi özgüvenin kodunu açtın mı da dedi o eğitimi vereceksin. Hayır dedi mesela. Orada anlamaya çalıştım konuyu. Yani nasıl olur? <laughs> Yani oradaki işte gerçek özgüven kodunu açmak kısmı. Yani buradaki yersel kişiliğin özgüveni değil mesele. Özünle irtibata geçebilecek, özünden aldığın bilgi, özünün frekansıyla aldığın bilgi. Dolayısıyla Yaradan senin özüne yerleştiği için, makroların çakralarına yerleştiği için hani burada ondan bahsediliyor. Yani burada gördüğünüz özgüven kodlarını açamayan insan faktörü, şuur düzeyinde Orion 21'leri tarafından oluşturulan paraziter bilgi hamullelerine indekslenerek. Burada nedir? Buradaki konu?
Orion 21'leri meselesi. Ya taşıyıcı, yani kendi öz bilgisinden değil, paraziter taşıyıcı bilgi kümesinden kişinin özgün frekansını bozan bilgiden bahsediliyor burada. Paraziter bilgi denirken. Özgün frekans çünkü biliyorsunuz nur taşıyor yani. Yaradan'ın pozitif nurunu taşıyor hepimiz. Dolayısıyla burada çok dikkat etmek gerekiyor. Öz bilgiden değil, ekilen, sonradan o Orion 21'lerinden ekilen, ne niçin ekiliyor? Orion'a hak doğuruyoruz. Kibirlilik frekansı ve o işte çok bana ben bana yeterim, ben bana yeterim şeklinde frekanslar hak doğuruyor gerçekten. Sahte şuur düzeyini oluşturuyor. Yani burada üstadımız demiş ki yani o kadar hararetli konuşuyor ki yani bütünsel birlik sırrına karşı geldin sen diyor. Ben bana yeterim diyerek diyor. Nasıl bir insan bir insana yardım etmez diyor yani. Çünkü bir insanın bir insana elindeki imkanları kullandırma, diğer bakın birlik beraberlik düzeninin sağlanması için her bir insanın kendi imkanını diğer insanlara kullandırması gerekir. Dolayısıyla sen ne yaptın? Tekelci mantığa uygun bir insan gibi ben kendime yetiyorum, mürşit gerekmez dedin. Buradaki mürşit meselesi hani bu mürşit öğretmen demektir. Yani bir bilgi akışını alabileceğin bir merci demektir. Bu günümüz için değerlendirdiğinizde. Ya da şimdi hepimizin böyle birebir mürşidi olmayabilir ama sana bir külliyat bırakılmıştır. Bu külliyatın kendisi mürşitlik yapar ki zaten şu anda mürşidimiz beden terki yapmıştır ve bırakmış olduğu üstün frekanslı külliyat üzerinden destekleniyoruz. Şimdi burayı açık mı? Yani burada şimdi değer diyorsa ki bu mesajcı varlık kendisine o yersel güven üzerinden diyorsa ki bu geçiş dönemindeyiz, herkes kendi kendini mürşididir diyorsa, herkes kendi tanrısını yaratacaktır diyorsa, işte orada insanları bölmektir bu diyor. Yani nasıl bir insanın bir insana yararı dokunmaz diyor. Yani burada dikkat etmek gerekiyor değerli dostlar. Kişiselleştirin, bakın orada o tarz bir prototipi, o tarz bir insanı şöyle şey yapmış, dile getirmiş. Gittikçe kişiselleşmiştir. Alabildiğine kişiselleşmiştir. Öyle bir hale gelmiş ki kibirlilik olma frekansından ben bana yeterim diyor. Bu nasıl bir sırra karşı gelmektir? Bütünsel birlik sırrına karşı gelmektir. Ben bana yeterim diyor.
Evet arkadaşlar. Yani burası beni çok etkiledi. Sahte özgüven. Yani burada sahte özgüven, burada sahte güven. Ben biliyorum, ben üstünüm havası var açıklamalarda. Ama diyor mesela, ama aslında yani ben diyor demeyeyim, burası aslında benim anlatmaya çalıştığım şey. Hani burada içsel bir boşluğu olan insan sahte özgüvene girer. Yani orada bilgilerle donatılmıştır, bazı tecrübelerle donanmıştır, bazı haller yaşamıştır. Ama bir maske devreye girer. İçsel bir boşluğun maskesi devreye girer. Sahte özgüven, sahte güven dediğimiz, sahte özgüven dediğimiz budur. Tahtel şuurdan bahsediliyor. Biliyorsunuz tahtel şuur burada yapay bilinç alanı demektir yani. Altta öz şuurdan kopmuş bir program çalışıyor. Öz şuurdan gelen bir şey değil. Alttan gelen. Hatta şöyle oluyor, şeytan da oraya vesvese vermiş oluyor. Tahtel şuura vesvese verir. Yani doğrudan size şey yaptırmaz. Doğrudan telkin, kötülük telkini yaptırmaz da vesveseyi vererek yol almaya çalışır. Öyle bilinir. Orion 21'de zaten odur. Vesvese alanı tahtel şuurla alakalıdır. Şimdi notlarıma bakıyorum. Yani biyokompütüründeki özgüven kodlarını açamayan insan faktörü. Biyokompütür dediğimiz beynimiz ve kendi mevcudatımız, biyorobotik kalıbımız. Buradaki özgüven faktörünü, özgüven kodlarını açamayan insan faktörü. Doğuştan gelen özdeğer farkındalığını aktif edememesi, yani orada içinde bulunan zaten ona verilmiş olan o kemalatın, insanı kamilin ilerleyeceği, o makrolarıyla birleme yaparak ilerleyeceği bu imkanlara kavuşamaması, aktif edememesi. Yani bir kişinin doğasında bulunan bilgiyi, öz bilgiyi devreye sokamaması. Yani bu kilidi açamıyor. İçsel güven alanı, özgüven alanı pasif kalıyor buradaki. Yani bu özgüveni yersel kişilik üzerinden anlamamanız gerekiyor. Ben orada da mesela bilgiye ilk girdiğimde tam burada takılmıştım. Yani mesleki açıdan takılmıştım. Çünkü biz çok özgüven eğitimi verdik geçmişte. Hani ama o oradaki özgüven eğitimi çok bambaşka bir şey. Yani o kadar yüzeysel ve şey kalıyor ki yani 3D Matrix'in hamleleri üzerinden verilen, şu anda kurumlara verilen özgüven eğitimleri, performans geliştirmeyle alakalı şeyle burada denilenin alakası yok. Yani burayı çok iyi kavramamız gerekiyor.
Sahte özgüven. Sahte özgüven, sahte ben biliyorum, ben üstünüm havası. Benim ihtiyacım yok zaten havası. Yani burada. Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha bakıyorum burada tek tek. Bu çünkü çok önemli. Bu bir mesaj alımı Axoy Matu'nun sık sık dikkat çektiği bir aktifliktir. Bu aktiflik mesajı alan odağın yetkinliği ve benliği üzerindeki hakimiyetinden direkt etkilenmekte. Tahtel şuur boyutlarının tesiriyle yönlendirilerek verilmesi gereken mesaj içeriği saptırılabilmektedir. Evet, bu şimdi şey çok önemli. Yani sen diyor Orion'un gözü kulağı mı olacaksın diyor, yoksa Sirius'un gözü kulağı mı olacaksın diyor. Bir de şu var yani, Orion'un gözü kulağı <laughs> olduğunun da farkında olamamak var yani. Evet, insan çünkü dönüp kendine bakması lazım. Dönüp sürekli olarak kontrol etmesi lazım ve burada tahtel şuur denilen işte arınmayı niye yapıyoruz? Sürekli arınma ve bilinç yükseltme ve bu işte ben mürşide gerek yok, ben oldum, bu zaten geçiş dönemi, biz geçip gidiyoruz, biz hallettik diyemezsiniz. Yani mürşit nedir? İlim bu bırakılmış bilgilerdir. Yani şu an bu bilgiler bize mürşitlik yapar. Çünkü yollar yürünmüş, yollarda bütün engebeler, aksaklıklar görülmüş, tespit edilmiş artık. Ve bizim grup olarak da şunu söyleyebilirim. Yani başımıza türlü türlü vakalar geliyor, kapımızı çalıyor. Türlü türlü vakalar kapımızı çaldığı için ben bugün bu içeriğe yöneldim. Pek çoğunuz şimdi eliniz yazmaya başlayacak. Belki ses duyacaksınız, duru işitiyle yazmaya başlayacaksınız. Peki yazdığın bilgi nereden geliyor yani? Nereden geliyor? Sen hazır mısın? Sen Macron'la birleme yapmış olabilirsin. Hani ölmeden önce öldüm dediğiniz bir aşama var. Bir Macron'un erginliğine ulaşmış olabilirsin. Diğer Macron'la birleme yapmış olabilirsin. Frekansın ona göre yükseldiği için bazı özelliklerin açılmış olabilir ama erginliğine ulaşmamış olabilirsin. Ve sürekli parazit alma imkanı da var yani işte burada anlatılıyor. Ben bugüne kadar rahmani yaşadım, ben bugüne kadar temiz yaşadım, iyi niyetli düşünüyorum dersin. Gelen yazıya güvenirsin. İşte orada kişisel güven koduyla özgüven kısmı, yani manevi özgüven kısmıyla kişisel güven kısmı yani orada birbiriyle tokuşuyor.
Şimdi sizden ricamız bu dersin dışında, yani bırakılan bilginin dışında benim bu videoyu yapmak istememin sebebi şu. Senin dinleyicinin liyakati de burada. Mesajcı elinde kağıtla mesajı getirdim diyor sana. Süper bir şey getirdim diyor. Sen bunu alırken sorgula bakalım. Bak bakalım, bir getirene bak, bir olaylara bak, zamanın enerjisine bak, içinde bulunduğun uzay zaman bandına bak. Ne ne gerektiriyor? Yani çok yönlü, çok boyutlu gözlemde kalman lazım. Ayrıca ne var burada? Birlik. Birlik enerjisi. Birliği bölmeyin diyor bakın. Birlik beraberlik düzeninin sağlanması. Bütünsel birlik sırrı var. Dolayısıyla daha önce de yaptığımız videolarda hep çapraz sorgulama mutlaka yapın. Birlikten kopmayın, bütünsel birlikten kopmayın, bilgilerden kopmayın. Bir şey yaşadığınız zaman hep kontrol edin. Bir kontrol mekanizması kullanın dendi. Evet arkadaşlar, umarım etkili olmuştur. Beni gerçekten çok sarsalayan bir bilgi bu konuşmalar. Bu gerçekten, yani tekrar etmek istiyorum. Orion'un gözü kulağı eli ayağı olmak mümkün diyor yani. Bunu üstad söylüyor yani. Olmadım zannedersin, olursun, bilemezsin yani. Çok sürekli kendini kontrol etmek gerekiyor. Sirius'un eli gölü kulağı olmak varken, Sirius nedir? Dünyanın evrim programından sorumlu pozitif bir güç odağı ve gezegenimiz. Bunu daha önce anlattık sizlere. Kişisel güven kodunu açıyor diyor mesajcı varlık diyor. Evet, bizim başımıza geliyor yani. Geliyor. Arkadaşlara diyoruz ki arınsan iyi olur diyoruz. Yok diyor, ben eminim yazdıklarımdan diyor. İçinde bulunduğum akışımdan eminim diyor. Ruhumdan eminim. Şundan bundan eminim diyor. Böyle devam ediyor yoluna yani. Bilgiler bize başka şey söylüyor. Bilgiyi de reddedebiliyor bazı arkadaşlarımız. Bilgiyi reddediyorsa, arınmayı reddediyorsa, kendini yenilemeyi, kontrol etmeyi, birlik içinde kontrollü gitmeyi reddediyorsa, ne gerek var, mürşide gerek yok ki, bir aracıya gerek yok ki diyorsa, yolda işte böyle şeyler var yani, tehlikeler var. Her daim bir mürşide gerek vardır ve mürşit bilginin kendisidir. Şu anda fasiküller halinde bilgiler bırakılmıştır yani. O yüzden arkadaşlar çok yönlü gözümüzü açmamız gerekiyor.
Ya burada şey var, beyinde bir durum var yani. Beyindeki durumdan bahsetmiş bakın. Orada porlar beynindeki paraziter bilgi ve enerjiyi, ters devinimli bilgi ve enerjiyi ters devinimli porlara yüklüyor Orion diyor. Ve insanın beynindeki genetik uzay bölgelerini açıp ekiyor ve orada açıyor o bilgiyi diyor. Ondan sonra da varlık eline kalemi alınca yazmaya başlıyor diyor. Bu bilgi nereden geldi? Orion'dan. Orion'a açık pencereler oluşmayacak diyor yani. Orion'a açık pencereleri ne oluşturuyor? İşte bu ben bilirim. Kibirlilik frekansı çünkü o kısım. O güven kısmı, kişisel güven kısmı kibirlilik frekansı. Orion'un da zaten şöyle bir şey var. Bu frekans yükseldiği zaman hemen karantina buğudundan çıkıp o varlık üzerine tesir vermeye ilahi hiyerarşinin izniyle hak doğuyor. Yani o yüzden çok çok dikkat etmek gerekiyor. Yani çok bakın tarif etmiş insanı. O mesajı. Gittikçe kişiselleşmiş, alabildiğine kişiselleşmiş, öyle bir hale gelmiş ki ben bana yeterim diyor. Buradan arkadaşlar bu Orion yutturmacası devreye sokulan mesaj niteliğindeki şeylere kanıyor diyor. O insanlarda. O kişi önce mesajı ona kanıyor diyor. Sonra da tabii ki insanların vebaline giriyor yani. Çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Benim hayatımı değiştiren bilgi oldu bu. Çünkü biz bu işin tam ortasında duruyoruz. Ve gerçekten çok kıldan ince, kılıçtan keskin bir durum. Hepimizin çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.